Abi kayıtlara geçmesi için sicil numaranızı ve isim soyadınızı rica ediyorum.
Ben de efendim
Kayıtlara geçmesi için sicil numarası ve isim soyadı.
5385 Turcan Bolayır. Hepinizi en derin saygılarımla, duygularımla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu arada Sayın Başkanımız Dursun Bey'e doğum gününün kutlu olmasını, Allah uzun ömür vermesini de temenni ediyorum. Şu ufacık kısacık bir şey söyleyeceğim. Fazla konuşmayacağım. Bunları tekrar revize etmek lazım. Bu ücretler bizim Galatasaraylı çocuklara ve hali vakti iyi olmayan memurların Galatasaray'da okuyan çocuklarına ağır gelir. Ben bunun içinde hayatım onlarla beraber geçti. Bu çocuklar gerçekten Galatasaraylıysa onlar hayatları boyunca zaten iyi işlere girdiği zaman Galatasaray'a katkıda bulunurlar. Galatasaray'dan mezun olanlar, okuyanlar hepsi büyük iş sahibi olur. Yarın öbür gün Galatasaray'da herhangi bir böyle güzel bir gün olduğu zaman onlar ceplerinden çıkarıp paraları, çekleri verirler Galatasaray'a. Onun için şimdiden bunları tüzükle filan böyle muayyen bir seviyede tutmak biraz dayatmaya da giriyor gibi geliyor bana. Fazla gelir. 500 lira tamam ama 3500 lira, 500, 5000 lira bu çocuklar veremez. Bunların çoğu zaten bir kısmı maalesef bunu söylemek mecbur Galatasaraylı değil. Çünkü ortaokulu bitirip geliyorlar. İlk öğretimi bitirip geliyorlar. Bunların bir kısmı Beşiktaşlı, Fenerli. Ama bu haktan istifade ediyorlar. Galatasaray'a üye oluyorlar. Tamam. Bunun dışında 20 sene sonra, 30 sene sonra gitmiş Almanya'ya, Amerika'ya, bilmem nereye. Kuruçeşme'de, Kalamış'ta viski içmek için, şarap içmek için affedersiniz. Aynen. Mübarek günde söylenmez bunlar. Bunu olarak Galatasaray'a üye olmak istiyor. Asıl siz bunlara bir ayrı bir tüzük işi yaratıp bunların ücretlerini o günkü 500 lirayla değil de 50 bin lirayla falan alın. Böyle olursa adalet tecelli eder. Başka bir şey konuşmuyorum. Hürmetler, hepinizi öpüyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Turcan Bolayır.